Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere güzel bahçeli 3+1 bir ev tanıtmaya geldim. 6 milyon 500 bin liraya. Full tadilatlı, masrafsız, sahile de takribi 1,5 kilometre mesafedeyiz. Güzel bir yerdeyiz. Daire parasını sizlere triplex, bitişik nizam bir ev tanıtmaya geldik. 6 milyon 500 bin üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü artık bu rakamlara bu şekilde masrafsız bir yer kalmadı. Terasımızdan deniz manzaramız var. Güzel bir sitedeyiz. Bahçe alanımız geniş. Bize göre de masrafı olmayan bir yerdeyiz. Otopark alanımız mevcut. Giriş kapımız otomatik. Kumandaya basıyoruz. Aracımızla evimizin önüne kadar geliyoruz. Şöyle bahçe alanını gösterelim. Biz burada kediciklerle biraz oyun oynuyorduk. Güzel hava. Yağmur ertesi Akbük her zaman güzel oluyor. Doğayla iç içe, yeşille iç içe. Gerçekten havası zaten Akbük'ün bilen biliyor. Çoğu kişi de doktor tavsiyesiyle buraya gelmiştir. Buraya gelenler astım, kalp, tansiyon, şeker ve benzeri hastalıkları olanlar ilacı burada bıraktı. Etrafımız zeytin ağaçlarıyla çevrili. Güzel doğaya sahip güzel bir yerdeyiz. Denizimiz de güzel. Sizlere buna yakışır, rakamı da uygun, mantıklı bir ev tanıtacağım. Bahçe alanındayız. Şöyle ben ilerleyeyim. Siz şöyle genişçe bahçeyi görün. Daha sonra evimizi tanımaya geçelim. Burası bahçe alanı dedik. Buradan bir basamak çıkıp evimizin girişine geliyoruz. Dediğim gibi aracımızla sitemizden giriyoruz. Güzel bir site. Yaklaşık 25-30 yaşlarında olan bir sitedeyiz. Evimizin A'dan Z'ye bütün güçlendirmeleri de onun dışında tüm masrafları yapıldı. Siz masrafsız bir şekilde sahip olabileceğiniz bir yerden bahsediyorum. 6,5 milyondan pazarlığı olan bir ev tanıyacağız. Böyle bir ev düşünenler için bence fırsat bir yerdir. Yan tarafta satılıktı. Oranın sahibine hayırlı olsun diyoruz. Orası satıldı. Biz şu an satılık olan yeri gezelim. İki basamak çıktıktan sonra evimizin girişindeyiz. Hemen yandan bahçe alanında ve ön balkona çıkan bir alanımız mevcut. Şöyle evimizi tanımaya başlayalım. Burada çelik kapımızdan içeriye giriyoruz. Ufak bir holümüz mevcut. Burayı istenirse vestiyer, dolap alanı yapabiliyorsunuz. Evimizin metrekare olarak genişletmeleri yapıldıktan sonra gayet kullanışlı bir hale geldi. Salon alanımıza istediğiniz şekilde oturma gruplarınızı, masa grubunuzu koyabilirsiniz. Zaten yan tarafta da balkon alanımız mevcut. Bu tarafta karşıda TV ünitesi yerimiz mevcut. Buraya oturma grubunu koyuyoruz. Karşıda da mutfak alanımız mevcut. Yazlık yerlerde bence ideal ölçülerde olan bir mutfaktan bahsediyorum. Şöyle mutfak alanımızı da gösterelim. Beyaz ve antrasit tonlarda hoş bir mutfak alanımız olmuş. Şöyle yukarıda dört göz var. Burada ankastre setinizi koyabileceğiniz, bulaşık makinesini koyabileceğiniz, orada yemek yaparken de havalandırma için penceremiz mevcut. Buraya buzdolabı yerimiz yapılmış. Merdiven altı boşluğumuzu da bir lavabo olarak değerlendirmişler. İsterseniz bu kata, isterseniz üst kata çamaşır makinesini de koyabiliyorsunuz. Şöyle balkon alanında gezelim. Salonumuzda oturduk. Balkon alanımıza çıkalım dediğimiz zaman şöyle bir alandayız. Gerçekten bugün hava çok güzel. Birkaç gündür Akbük yağmurluydu. Yağmur ertesi her zaman biz Akbük'ün bu canlılığını seviyoruz. Balkon alanımızı gezdikten sonra üst kata doğru ilerleyelim. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Video öyle devam edelim. Kediler bizle beraber gezmesin. Şu an merdiven alanındayız. İsterseniz üst katlara doğru ilerleyelim. Şu anda çıkmadan şöyle bir şey göstereyim. Takribi 1,5 kilometre dedik. Şurada kameramız gözükür bilmiyorum. Şu bulunduğumuz sitemizin konumu. Burası da sahile olan mesafemiz 1,5 kilometre diyor. Bize göre kuş uçuşu 1 kilometre, yol güzergahı 1,5 kilometre. Genelde biz tam metreleri söylemeye çalışıyoruz. Siz de uzaktan gördüğünüz için bunu geldiğinizde kanaat vermeniz daha doğru olur. Birinci kattayız. Güzel bir merdiven alanımız var dedik. Bu katta iki tane yatak odamız, bir balkon, bir de ortak kullanım banyo alanımız mevcut. İsterseniz yatak odasından başlayalım. Burası büyük bir yatak odası. Diğer ikinci odamıza göre. Geniş, kullanışlı. Rahatlıkla çift kişilik yatağınızı koyup yan taraflarında gardıroplarınızı koyabileceğiniz, gün ışısını tamamen alan güzel bir odadan bahsediyorum. Dediğim gibi alan müteahhitimiz buranın genişletmelerini yaptı. Gayet kullanışlı bir hale çevirdi. Evimizin tonları beyaz ve antresit gri tonlarda. İkinci yatak odamız burası. Burası az önceki odaya nazaran bir tık daha küçük. Çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Buradan balkona çıkan bir kapımız mevcut. Şöyle balkon alanımızı da gösterelim. Odamızdan balkon alanına çıkıyoruz. Burada da vakit geçirebilirsiniz. 6 milyon 500 bin lira artık bu şekilde, fazla elimizde yerler yok. Bu tarz bir yer düşünüyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hemen karşımızda ortak kullanım bir banyo alanımız mevcut. Orayı da gösterelim. Geniş.
Kullanılır. Hoş bir banyo burası. Metrekare olarak ideal. Duşakabinimiz orada. Aynı şekilde Hilton lavabomuz ve gömme rezervuarımız orada. Buradan en üst kata çıkalım. En üst kat tamamen evin komple büyüklüğünde büyük bir yer. İstenseydi orada daha iki oda daha çıkabilirdi. Bence evimizin en ferah bölgesinden birisi burası. Şöyle burayı da kapatalım. Ebeveyn banyosu olan çok geniş bir odadan bahsediyorum. Buraya nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Yan tarafta da kör bir noktamız var. Orada da istediğiniz gibi giyinme odası yapabilirsiniz. Buralara şık dolaplar yapıp bu odayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Asma tavanımızın üstü komple spot aydınlatmayla yapılmış. Karşımızda da eşsiz Akbük koyu manzaramız mevcut. Şöyle bir görelim. Mavi ile yeşilin buluştuğu güzel bir manzarada güzel bir ev tanıtmaya çalıştım sizlere. Burada da ebeveyn banyomuzu gösterelim. Şöyle banyomuzun renk tonları gerçekten hoş olmuş. Kaliteli malzemeler kullanılmış. Burada çok fazla masraf yapabileceğiniz herhangi bir tadilat olayı yok. Eşyalarınızı alıp gelip evinize yerleşebilirsiniz. Akbük'ten herkese selamlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Daha uygun ve daha kaliteli yerler koşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Alıcısı hayırlı olsun. Hoşça kalın.